Sizinle Legendary Parkur oynuyoruz Roblox'ta. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar yorum atarsanız o oyunlu video oyun yorum atarsanız ben size hangi oyunu istediğiniz <clears throat> yoruma bakarım, hangi oyunu istediğiniz şeyi oyun, o, yüklerim, oynarım. Şimdi Legendary Parkur'a geçiyoruz. Arkadaşlar bastık ve başlıyor. Başlıyor. Arkadaşlar ben bu oyunda biraz kötüyüm. Ama sizin için geçeceğim. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar birinci şeye geçtik. Buradan da şey yapak direkt gidelim. Arkadaşlar işte burası zor.
Abi Muhammed'den oraya atlarsın.
Arkadaşlar ben burada takılıyordum. Ama ama şimdi yapabiliyorum. Arkadaşlar bunda biraz da değmemeye çalışıyoruz. Biraz da değersek ebe oluyoruz. Bakın. Arkadaşlar ebe oldum. Arkadaşlar hep kırmızının orada ebe oluyorum ya. Bunu da yap. Bunu da yap. Bunu da yap. Bunu da yap. Ve bunu da yaptım. Arkadaşlar e, bu turu da bitirdim. Arkadaşlar siz de Roblox oynamayı unutmayın. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar bunu da kırmızıya değersek gibi oluyoruz. Size göstereyim. Gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlar ebe oldum. Arkadaşlar ben burada takıldım ha.
Arkadaşlar sonuncu da ebe oldum ya. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. İstediğiniz oyunu oynarım. Yüklerim oynarım. Sorun değil. Arkadaşlar çok sinirlendim. Arkadaşlar bak tuş basmıyor tuş. Delirdim lan ben. Arkadaşlar bakın kız beni geçiyor. Evet o da ebe oldu. Arkadaşlar ebe oldum ya. Mesaj gel. Ya bak. Kız seni döveceğim, oradan çekil. Deli misin? <laughs> Lan çekil. Arkadaşlar şu anda kızın üstündeyim. Arkadaşlar bu turu da bitirdim. Yine bu, yine mi bu arkadaşlar? Ben bunu yapamam. Evet arkadaşlar yine yapamadık. Çok şanssızız. Yine yapamadım lan. Delireceğim lan. Delirdim. Aa! Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar hep deniyorum ama hep ebe oluyorum burada. Bu ne? Bu ne biçim oyunmuş? Bir dahakine tek parkur oynarım ya. Legendary parkur oynamam. Sabahtan beri bekliyoruz. Tam altı dakikada bu şeyi geçemedik. Arkadaşlar bu kenarlardan gidersek düşüyoruz. Mesela size göstereyim, bakın. Ebe olduk.
Arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Delireceğim ya. Arkadaşlar hile buldum. Bir tane hile buldum. Arkadaşlar hile var. Oyunda hile varmış. Haberim yok. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Hep hep oluyorum. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar hep hep oluyorum. Ben nereden gidiyorum ya? Arkadaşlar bir türlü bu, buraya geçemedim. Ne biçimse. Arkadaşlar bitiyoruz. Bunu da şey yap. Arkadaşlar kırmızıya gelmemiz gerek, gelmememiz gerek. Hatta arkadaşlar portal en zoru. Bakın daha burayı yapamıyorum. Portal portalı hiç yapamam.
Arkadaşlar yorum,
Arkadaşlar kardeşim de yanımda. Kardeşim söylemek istediğim bir şey var mı?
arkadaşlar yorumlara yazın, abone olmayı unutmayın.
Ne biçim söylüyor? Arkadaşlar kardeşim daha küçük, o yüzden e, video e, videoda ne söyleyeceğini bilmiyor. Rastgele bir şeyi söylüyor. Arkadaşlar bu oyunu bitirip gideceğim. Oyunu oyunu bitireceğim. Ama çok zor. Ama zaman, zamanım zaten çok. Şarj, şarj da çok. Bakalım. Evet şarj az kalmış. O yüzden hızlı yapmamız gerek. Arkadaşlar sonuncu da ebe oluyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar sabahtan, sabahtan beri ebe oluyoruz.
Arkadaşlar bu ne? Sabahtan beri ebe oluyoruz. Bu ne ya? dokuz dakikada şey yapıyoruz. Sabahtan beri bu şeyi yapamadık. Arkadaşlar yapıyoruz. Ama bakın. Kazıklıyorlar mı? Bizi kazıklıyorlar galiba. Arkadaşlar oyun bozuk. Sabahtan beri yapıyorum. Oyun bozuk. Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar kazıklıyorlar. Gerçekten. Bu ne? Delireceğim ya, bu ne? Arkadaşlar üç defa daha deneyeceğim. Olmazsa videoyu burada bitiriyorum. Bakın. Bakın önce olmuyor ama sonradan oluyor. Bu ne? Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar bitirdim sonunda. Buradan da yavaşça geçecek. Zaten buradan böyle geçersek oluyor. Arkadaşlar o da delirdim ya. Arkadaşlar bu, bu, bu şeyde de şeylere değmemeye çalışacağız. Arkadaşlar hem galiba mavilere değmeyeceğiz. Bakın. O sahte. Arkadaşlar siz de Legendary Park oynadığınızda bu şeyden maviye basmayın. Sahteymiş. Arkadaşlar ebe olduk. Ebe olduk. Delirdim. Bu ne ya? Arkadaşlar delirdim ya. Kaç dakikadır şey yapıyoruz. Bunda kalıyoruz. Arkadaşlar uçtuk. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Haydi tekrar söylüyorum, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Haydi bay bay.
Abone olmayın ha.
Ha?
Seni unutturdum. Değil. Ben diyorum.